Salaten Tüncina olarak bilinen dua şöyledir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve takdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'as seyyiat ve terfa'una biha indeke a'led derecat ve tubelliğuna biha aqsal gayat min cemil hayrati fil hayati ve ba'del memat birahmetike ya erhamer rahimin. Bu salavatın duasını şöyle özetleyebiliriz. Allah'ım, Efendimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun ehli beytine salat eyle. Bu salavat o derece değerli olsun ki onun hürmetine bizi bütün korku ve belalardan kurtarırsın. Bizim ihtiyaçlarımızı o salavat hürmetine yerine getirirsin. Bizi bütün günahlardan bu salavat hürmetine temizlersin. O salavat hürmetine bizi derecelerin en üstüne yüceltirsin. O salavat hürmetine hayatta ve öldükten sonra düşünebilecek bütün hayırlar konusunda gayelerin en sonuna kadar ulaştırırsın. Ey merhametlilerin merhametlisi, bize bunları merhametinle nasip eyle. Bu duanın içerisine ayrıca hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir şeklinde duayı katanlar da vardır. Ancak bu katılmadan da sadece salaten tüncina diye yapılan dua kısmı okunabilir. Bu salavat-ı şerifenin kaynağı hakkında net bir bilgi bulunmamaktadır. Pek çok İslam alimi tarafından okunmuş ve ayrıca okunması da tavsiye edilmiştir. Tüncina kelimesi aslında kurtuluşa vesile olan anlamındadır. Ne zaman İslam toplumunda bir musibet belirse, ümmeti Muhammed bu gibi salavatlarla Cenab-ı Hakk'a ilticalarda bulunmuş, Allah'ın inayetiyle de bu dualar netice vermiştir. Mesela hudutlarda düşman tehlikesi belirince, eli silah tutan askerlerimiz hudut boylarına gidip maddi silahıyla karşı koyarken, içeride seccadesi başındaki müminler de hem bu dualarla manevi mücadele etmiş, Allah'ın inayetiyle musibetlere karşı koymuşlardır. Faslı Davud Efendi'nin yazdığı Delail-i Hayrat diye bir eser var. Bu eserde geçen bu salavat-ı şerifi için Bediüzzaman Hazretleri birçok aktapların okumakta titizlik gösterdiği salavat diye bahseder. Elbette bu duayı okumanın sevabı olmakla beraber feyzinden istifade edilir ama okunmamasının hiçbir sakıncası yoktur.
Kayıp bulmak için kendimiz, kendi ifadelerimizle samimiyetle içten Allah'a dua edip yalvaracağımız gibi, sahabe efendilerimizin büyüklerinden Hazreti Ömer'in oğlu Hazreti Abdullah'ın önerdiği şu duayı da okuyabiliriz aziz kardeşler. Hazreti Abdullah şöyle tavsiyede bulunmuştur. Bir eşyasını kaybeden veya çaldıran kişi iki rekat namaz kıldıktan sonra şöyle dua eder. Allahümme rabbet dâlle ve hâdiyet dâlle rudde aleyna dâlleti bi kudretike ve sultanik fe inneha min fadlik ve ataik. Yani ey kaybolanların Rabbi, kaybolanları ve yolunu kaybedenleri doğru yola kılavuzlayan Allah'ım, kudretin ve saltanatın hakkı için kaybettiğim şeyi bana iade eyle. Çünkü bu senin fazıl ve keremindendir. Evet, Allah'ın koyduğu bütün maddi ve manevi kanunlara uymakla beraber ibadet niyetiyle bu duayı okuyup neticeyi Allah'tan bekleriz. Namazlardan sonra mutlaka şu dua okunmalıdır diye bir kural ve kaide yok. Herkes ihtiyacına göre istediği şekilde dua edebilir. Ayrıca her zaman aynı dua edilmeyebilir. Ne istediğini şuurlu olarak bilmek gerekiyor. Ayrıca belli şeyleri ezberleyip şiir gibi dua etmek de uygun görülmemiş. Dua uyanık kalp ile ve sessiz yapılmalı ve her fırsatta dua etmeli. Bize her haliyle en mükemmel örnek olan Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam namazlardan sonra okuduğu dualar bize hadis kaynakları ulaşmıştır. Bu duaların büyük bir kısmını İmam Nevevi'nin El-Ezkar isimli kitabında bulabilirsiniz. Türkçe'de tercüme edilmiş olan bu eseri her yerde bulmak mümkündür. Bahsettiğimiz bu eserden nakille birkaç dua örneğini şöyle verebiliriz. Resul-i Ekrem Efendimiz çoğu zaman şöyle dua ederdi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bir ayette olan bu dua her zaman her yerde okunabilir. Manası şöyle: Allah'ım bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.
Hz. Sa'd ibn Ebi Vakkas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz namazlardan sonra şu duayı okuyarak Allah'a sığınırdı. Allah'ım, korkaklıktan sana sığınırım. İleri derece yaşlanıp ele avuca düşmekten sana sığınırım. Dünya fitnesinden sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Yine Hz. Muaz'dan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onun elinden tuttu ve ona şöyle buyurdu. Muaz, her namazdan sonra şu duayı mutlaka okumanı tavsiye ediyorum. Allahümme e'inni ala zikrik ve şükrik ve husni ibadetik. Allah'ım, seni anıp zikretmek, nimetine şükretmek, sana layık ibadet etmek için bana yardım eyle. Evet, bu duaları ya da ayet ve hadislerde geçen diğer duaları her zaman okuyabiliriz. Ancak özellikle namazlardan sonra bu duaları okumak daha güzel olur. İstihare lügat manası itibariyle Allah'tan hayır dilemektir. Yani yapılacak bir şeyin iyi mi, kötü mü olduğunu yahut o işi hemen mi yoksa bir müddet sonra mı yapmanın daha iyi netice vereceğini anlamaya çalışmak ve kalbin o meseleye yatışmasını Allah'tan dilemek ve istemektir. İstihareden önce yapılması gereken istişaredir. Yani işin ehli olanlarla bu konuyu konuşmak ve onlardan fikir almaktır. İstişare yapıldığı halde kalp tatmin olmazsa o zaman istihareye başvurulabilir. İstihare Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünnetidir kardeşler. Ümmetine tavsiye ettiği bir dua ve bir ibadet şeklidir. Peygamberimiz istiharenin nasıl yapılacağını, hangi duanın okunacağını bizzat kendisi sahabelerine öğretmiştir. İstiharenin ehemmiyeti hususunda Cabir bin Abdullah şöyle demektedir. Resulullah Efendimiz bize Kur'an'dan bir sure öğretir gibi büyük küçük işlerimizin hepsinde istihare yapmayı öğretti ve şöyle buyurdu. Sizden biriniz bir işe kalben karar verdiği zaman 2 rekat namaz kılsın.
İstihare namazı iki rekattır. İmam-ı Gazali bu namazın birinci rekatında Fatiha'dan sonra Kul ya eyyuhel kafirun suresini, ikinci rekatında da Fatiha'dan sonra Kul huvallahu ehad surelerin okunmasını tavsiye eder. Namazı kıldıktan sonra Peygamberimizden rivayet edilen şu dua okunur. Allahümme estekhiruke bi'ilmik ve estakdiruke bi kudretik ve es'eluke min fadlikel azim fe inneke takdiru ve la akdir ve ta'lemu ve la alem ve ente allamul guyub. Allahümme in kunte ta'lemu enne hâzel emr hayrun li fi dini ve maaşi ve akibeti emri ve acili emri ve acilihi fakturhu li ve yesirhu li thumme barik li fih. Ve en kunte ta'lemu enne hâzel emr şerrun li fi dini ve maaşi ve akibeti emri ve acili emri ve acilih fasrifhu anni vasrifni anhu vakdur lil hayra haythu kan thumme ardihi bih. Bu istihare duasının anlamı kısaca şöyledir. Allah'ım, yapmayı düşündüğüm şu işin işlenmesinden yahut terkinden hangisinin hayırlı olduğunu bana ilminle kolaylaştır. Kudretinle senden güç istiyorum. Senin büyük fazlından ihsan buyurmanı dilerim. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter, benim gücüm yetmez. Sen bilirsin, ben bilemem. Sen her şeyi çok iyi bilensin Allah'ım. Eğer bu işi dinim, yaşayışım ve işimin sonucu veya dünya veya ahiretimin sonucu bakımından benim için hayırlı olduğunu bilirsen, o işi bana takdir eyle, nasip et, kolaylaştır ve onu bana mübarek kıl. Eğer bu işi dinim, yaşayışım ve işimin sonucu veya dünya veya ahiretimin sonucu bakımından benim için hayırsız olarak bilirsen, onu benden, beni de ondan uzak eyle. Nerede olursa olsun benim için hayır olanı takdir buyur, sonra da beni bu hayırla hoşnut eyle. Bu duada dikkat edilmesi gereken bir konu, duayı okurken bu iş, hâzel amr dediğimiz yerde Hangi işi yapmak istiyorsak ona niyet ederiz veya dilimizle bizzat o işi söyleriz. Bu şekilde duayı yapar ve istihareye geçeriz. Bu şekilde duanın Türkçesi okunabileceği gibi Arapça aslını okumak daha faziletlidir. İbn Abidin istihare eden kimsenin dileğinin uygun olup olmadığına işaret olarak şöyle bir açıklamaya da yer verir. Yatmadan önce dua okunur, abdestli olarak kıbleye yönelerek yatılır. Rüyada beyaz veya yeşil renk görülürse o işin hayır olduğuna, siyah veya kırmızı renk görülürse de hayır olmadığına, şer olduğuna işaret eder. Şerli olandan da her zaman Allah'a sığınmak ve onu terk etmek gerekir.